Evet arkadaşlar, elimizdeki malzemeler bu. Bir tane CD, bir tane balon, bir tane de silikon tabancası, bir tane de kola şişesi var arkadaşlar. Şu an büyüklerinizden yardım isteyerek kesebilirsiniz bununla ve yapıştırabilirsiniz bununla da. Şimdi videolarımızdan görmek isterseniz YouTube'a yükleyebilirsiniz. Tam buradan kola şişemizi kesiyoruz. Kestik işte. Makasla uçlarını düzeltiyoruz, yamuklarını. Arkadaşlar, kesinlikle hava kaçırmaması gerekiyor. Hava kaçırırsa kesinlikle olmaz ve emeğiniz boşa gider arkadaşlar. Nasıl anlayacaksınız? Bir anlatayım size. Hava kaçırmaması için kapağını açacaksınız. Şöyle üfleyeceksiniz. Sonra nereden elinizi şöyle sürteceksiniz, nereden hava kaçırıyor. O zaman tahminlerime göre bilebilirsiniz galiba. Şimdi yapıştırmak üzereyiz. Bir büyüklerinizden yardım isteyerek. Olacak şekilde böyle kapatıyoruz. Sonra balonu koyacağız. Bilmiyorum. Uzay gemisi yapıyoruz şu an arkadaşlar. YouTube'da ekleyebilirsiniz bizim gibi. Onlar da görebilir başka. Silikonla yaptığımıza emin olalım. Balonun kesinlikle hava kaçırmaması gerekiyor. Kaçırırsa deneyiniz Boş olmaz ve boşa gider.
Olmaz. Şimdi balonumuzu bu şekilde şişiriyoruz.
Böyle şişiriyoruz balonumuzu ve kaçmaması için böyle doluyoruz.
Kaçırmaması için. Evet, şimdi buraya takıyoruz.
Sonra kapatıyoruz. İnşallah olur deneyimiz.
Bakalım olacak mı?
İnşallah olur. Şimdi oldu, görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Çok aceleci. Oo, ne kadar çıktı görüyor musunuz?